Merhaba arkadaşlar. Bugün size eee Wolfteam'de kendi adamınızı nasıl üstünü bedavaya giydireceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle eşya dükkanına giriyoruz. Ardından silaha giriyoruz.
Silah.
Herhangi bir herhangi bir bıçağa giriyoruz. Karşılaştır diyoruz. Ardından karakter, ekipman. Ekipman deyince arkadaşlar aşağıya doğru arama yapıyoruz. Kendi adamımız için arama yapıyoruz.
Ne ne ne.
Şimdi buldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bulduk hepsini. Birine bastıktan sonra zaten direktman hepsi çıkıyor. Ben kendim yapmıştım arkadaşlar. Hepsinin üstüne bastım. Sizin için bir daha basayım. Şöyle şuna, şuna. Sonra aşağıya indik. Şu gözlük de var mesela. Onu da seçebilirsiniz. Maske falan. Ama ben öyle maskeler sevmediğim için onları almadım. Arkadaşlar buradan böyle istediklerinizi seçiyorsunuz. Daha sonradan da istedikleriniz oluyor zaten. Mesela ben dirseklik dedim. Dizlik dedim. Dizliğe bunu yapmak çok kötü bence. Daha güzel dizlikler var bu. Sonra dirseklik olarak bu.
Ne ne.
Bot olarak bunu kullandım. Yani böyle yaptım arkadaşlar. Daha sonra da kendi dükkanıma girdim.
Daha dolma.
Yani kendi yerime girdim.
Mış.
Karaktere girdim. Adam zaten kendi kendiliğine böyle oluyor.
Doydaş.